Yıl 2016. Aylardan Temmuz ayı, 15 Temmuz. Hain darbe girişiminin başarısız olduğu gün. Hain darbe girişimi başarısız oldu ama 20 Temmuz'da yapılan sivil darbeyle binlerce, on binlerce insan mağdur edildi. Mağduriyetlerin hak arama yolları tıkandı. Ama daha sonra bir olağanüstü hal komisyonu kuruldu. O zaman başbakanlık vardı. Başbakanlığa bağlı bir komisyon kuruldu. Ve bu komisyona insanlar müracaatlarını yaptılar. Aradan tam 4 yıl geçti. 4 yıldır dosyasının kapağı açılmayan on binlerce kamu çalışanı var. On binlerce mağdur var. OHAL komisyonu, sizin görev süreniz çoktan bitti. Daha önceleri haftada 1250 dosyaya bakıyordunuz. Ve bunun da ağır aksak olduğunu siz de kabul ediyordunuz. Ama şimdi ayda 1250 dosyaya bakmıyorsunuz. Dosyasına bakmadığınız insanların çocuğu var, evi var, barkı var, evine ekmek götürmek istiyor. Eğer suçluysa bunu öğrenmek istiyorlar. Suçsuz iseler göreve iadelerini bekliyorlar. Sizin keyfinize göre bir işlem olamaz. Başbakanlık ortadan kayboldu. Onların kurduğu komisyon hala bu işi oyalamaya devam ediyor. OHAL komisyonu oyalama komisyonu olmaktan vazgeçsin.